Kedi Seven Melo kanalına hoş geldiniz. Ben size söz verdim ve gitarımı getirdim. Azra'nın gitarını. İlk önce şey yapacağız. Hacı Yatmaz açacağız. Bir saniye bekleyin. Ben Hello Kitty'lisini alacaktım. Bitmiş. Bundan aldım. Başka bir marketten. Ben bunu şekerleri çok seviyorum. Bunlar var. Ben en çok şu kadını istiyorum. Adı Wonder Woman. Neden adı böyle bilmiyorum. Çok kötü adı. Öf Aurora öf. Eşyalarımı yere atmış. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Makasa ihtiyacım var. Arkadaşlar ne çıktı? Ya benim istemediğim çıktı. Adı ne onun? Şeker alayım en azından. Ya. Onun başkaları da mı var? Bana ne, ben Wonder Woman istiyordum. Benimki Green Lantern çıktı. Ben en azından Batman çıksaydı veya Joker. Neyse şeker yiyeyim en azından. Bok gibi Hacı Yatmaz çıktı. Arkadaşlar ben başka şarkı da söyleyeceğim. TikTok'ta genellikle çıkıyor bazı videolarda. Heh. Bayıldım. Ne çıktı? Ha. Ya limon çıktı ya. Ekşi değil, çok tatlı.
Bir tane şarkı var, onun sadece azıcını biliyorum. You go down just like Holy Mary, Mariana, Mariana cry. You have done matter of scary, Mariana, Mariana cross. Bu şarkı. Şimdi kendi yazdığım şarkıyı, bu 2 yıl önce yazdığım şarkı kötü olabilir. Arkadaşlar, biri benim kanalıma olmuş. Ona çok teşekkür ederim. Onu çok yapıyorum. Bekle. Bu değil. Başka şarkı da var. Ha, bu. O yüzden bir tane daha çıkarayım. Portakallı mı? Heh, portakallı. Güzel. Uygun pozda oturmam gerek. Ama nasıl tutacağım şunu? Aa, yemek niyetine yiyebilirim o kızı. Dans ediyor elinde. Aradığım tatlı olabilir o kız. Yemeklere doyamadım. İstediğimi alamam. Arıza oldum ama istediğimi alamadım. Özel bir şey aldım sana. Çıkıyor şimdi merdivenlerden. Merdivenlerden bir sandalye çektim. Ops, sen aradığım tat değilsin. Sen çık git, yemeklere doyamam. Doyamadım. Her istediğimi alırım. Aşk değil bu. Bu delice. Bir arada onu azdırmak istiyorum. Ah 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 ah. Fotoğraflar çekiyor. Çekiyor.
Oyunu da kalmadı. İstiyorum sen gidersen ben de giderim. Hep sen oldun beni burada tutan, morarmaya başlarsa gözüm beni kurtarma. Lütfen yalnız olmak bana iyi geliyor dedim eskiden. Denize bakınca sadece senin yüzünü görüyorum ben. Bu şarkıyı ben yazdım. Bu şarkıyı ben küçükken yazdım arkadaşlar. Bu şarkıyı ben kendim uydurdum. Belki kötü olabilir. Ben size demiştim. Kanalıma abone olun ki ben bu şarkıya daha bir ad koymadım. Abone olun ki yorumlara yazın. Ve ben o yorumlardan birisini seçeyim ve şarkının adını koyayım. Şarkının sözleri bunlar. Ben size okuyayım. Ah ah yemek niyetini yiyebilirim. O kızı dans ediyor dilimde. Aradığım tat olabilir bu kız. Doyamadım. Her istediğimi alamam. Arzu oldum ama istediğimi alamadım. Özel bir şey aldım sana. Çıkıyor şimdi merdivenlerden. Bir sandalye çektim. Ups, sen aradığım tat değilsin. Çık git, yemelere doyamadım. Her istediğimi alırım. Aşk değil bu, delice bir arzu, onu azdırmak istiyorum. Ah ah fotoğraflar çekiyor. Oyunu da kalmadı, istiyorum sen der. Sen ben de giderim. Hep sen oldun beni burada tutan. Morarmaya başlarsan yüzüm beni kurtarma lütfen. Yalnız olmak bana iyi geliyor dedim eskiden. Denize bakınca sadece senin yüzünü görüyorum. Şarkı sözleri bunlar. Videomu bitiriyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.